Hocam şehit edilen polisten sonra Diyanet İşleri Başkanı idam gelsin diye açıklama yapmış.
Katil tespit edilse ne olacak? Kaç sene yaşarsa yaşasın. Peki bizim acımız dinecek mi? Biz caydırıcılık özelliği olan bir kanun işletmiş olacak mıyız? 2 yaşındaki bebeğe yapılanları görüyorsunuz. Ne cinayetler işleniyor. Kanunlarda caydırıcılık var mı? İsterseniz 1000 sene ceza verin. 1000 sene. O yatarım, nasıl olsa yemeğim de geliyor, efendim suyum da veriliyor. Caydırıcı mı bu? Ya işte bunu düşünmemiz lazım. Caydırıcı olması lazım. Ölümse ölüm, idamsa idam.
Bu istek yerinde mi?
Eksik. İdam istemeyiz biz sadece. Kısas isteriz. İslam kısas ister. Kısas. Geçen işte bir tane gördüm haberde. Adam vuruyor. Niye? Kardeşime tokat attın diye. Adam patır patır vurdu öldürdü. Bu kadar basit. Patır patır vuruyor öldürüyor. Canı sıkılıyor. O ona yan bakmış çıkartıyor. Pat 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 pat. Ya sen ona desen ki kısas var bundan sonra. Kaç tane kurşun sıktın? 7 tane. Hangi silahla? Bu silahla. Gel kardeşim. Sıkın buna 7 tane. Tam aynı yerden. Hadi bakalım bir daha sıksın kim sıkabiliyor? Hadi ya. Öteki gitmiş kadının boğazını kesmiş. Gel kardeşim hangi bıçakla kestin? Bu. Ne kadar biledin bıçağını? Şu kadar. Bileyin o bıçağı o kadar. Tamam. Kesin bunun boğazını. Kısas isteriz. Kısas. Ki bu suçlar frenlenebilsin. İdam sadece yeterli değil yani. İdam değil, kısas isteriz. Adalet hukukunda Allah'ın nizamını isteriz. Çünkü onun nizamından ne kadar çıkılıyorsa o kadar zulm olur yani. O kadar zulm olur. İdam isteriz dediğin vakitte sen baştaki hakimi adaletli bir hakim koymadığın vakitte gider o idam hükmüyle Müslümanları asar. Mazlumları ve mağdurları asar. Parayı alır, asması gerekenleri asmaz. Aynı bugün. Yani sade idam etmek istiyoruz demekle bitmiyor iş. Biz burada adaletli hakimler istiyoruz. Ve adalet mekanizmasının en zirvesi ki Allah'ın koyduğu kısas hükmüyle birlikte diğerlerini isteriz. Yoksa huzur getirmek, adalet getirmek mümkün değil. İstediğin kadar partinin adına adalet de ne dersen de adalet de getiremezsin, kalkınamazsın da yani.